Kalemin son sözleri. Bilmiyorum ki bu yangın nereye kadar yakacak beni. Ne kadar çabalandımsa da bir türlü sönmek bilmiyor. Nereden eserse essin bir yelde, gelsin, alsın, savursun küllerim artık. Rahata kavuşur muyum ki? Orası da meçhullerde.
Duydum ki kalemim söz vermiş bütün defterlere. Ahtım olsun ki ziyan etmem bir damla mürekkebimi diye. Bu sevda ölümsüzlüğünü kanıtlamış. Ne defterle kağıt, ne kalemle mürekkep tanıklık edemezmiş bu intihar teşebbüsüne.
Güller boyun bükmüş hüzünlü yağmur damlalarına. İstediğin kadar yağ yağmur. Bir tebessümü sana çok görür. Seni satırlarda yaşatmak vardı. Bir veda edemeyişini, suskunluğunu, gözlerindeki durgunluğunu, nefesindeki çaresizliğini, bir de seni sana anlatmamak hayatımın en kör noktasıydı.
Vazgeçmenin zamanı mıydı? Gitmenin vakti miydi? Kimeydi bu kendince verdiğin ceza? Sana mıydı, bana mıydı? Yoksa imkansızlığımıza mıydı? Nedeni belli değil. Bir görünüp bir kayboluyorsun. Bunları neden yapıyorsun? Sen bile bilmiyorsun. En güzel anılarımızı, birlikteykenki zamanlarımızı yeniden versene.
Kalemin son sözleri dökülüyor defterlerin satırlarına. Belki de yok oluşları azmedemiyorum. Durdurmak istiyorum zamanı. Ben, evet ben. İstemiyorum içinde olmadığın hiçbir şeyi istemiyorum. İşte kabullenemiyorum. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Azizcan, Azizcan.
Ve de mavili gece şiirlensin güzel yürekler.
Sevenin gönlünde umut olmazsa hayal neye yarar, düş neye yarar? Sevilmekten yana hiç şansım yoksa talih neye yarar, şans neye yarar? Sevilmekten yana kısmetim yoksa talih neye yarar, şans neye yarar? İçine sığmayan efkarın varsa eyvah neye yarar, ah neye yarar? Teselli edip de avutmuyorsa kadeh neye yarar, mey neye yarar? Kadeh neye yarar, mey neye yarar?